Merhaba arkadaşlar, Adnan Gündoğdu. Bugün sizinle farklı bir içerikle birlikteyim arkadaşlar. İsveç'te yaşıyorsanız ve evinizi kiraya verdiyseniz bununla alakalı Skatteverket'e nasıl bildirim yaparsınız? Deklarationda hangi kutucuğa yapmış olduğunuz kiralama işlemini yazabilirsiniz? Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Skatteverket'in sayfasına giriyorsunuz. Bu Skatteverket'in sayfasındaki Hyra ut privat bostad, bostadsrätt, småhus veya hyresrätt. Yani siz Bostadsrättsförening'deki almış olduğunuz evinizi kiraya vere, verebilmişseniz, villanızı kiraya verebilmişseniz ya da sizin kiracılık hakkı olan dairenizi kiraya vermişseniz bununla alakalı nasıl bir vergi hesaplaması yapılır ve hangi kutucuğa işaretlenir, buradan bahsediyorum. Şimdi bu, bu sayfada buradaki sarı linke geliyorsunuz arkadaşlar. Beräkningshjälp när du hyr ut din privat bostad. Burayı tıkladığınızda açılan sayfaya burada kiralanan yılı sorar size. Buraya iki bin yirmi beş. Şimdi biz iki bin, bu videoyu ben iki bin yirmi beşin sonunda çekiyorum. iki bin yirmi altı deklarationda siz bunu nasıl deklara edeceksiniz? Bunu öğrenmiş olacaksınız. Gelecek yılda buraya iki bin yirmi altı yazacaksınız. iki bin yirmi yedi deklarationda yapacaksınız aynı işlemi. Eğer kiraya vermişseniz. Buraya iki bin yirmi beş yazdım. Buradaki ilk kutucuk villalar için. İkinci kutucuk Bostadsrättsförening'deki kendi almış olduğunuz B R F'teki daireniz için. Üçüncüsü size kiracılık hakkıyla size verilen hak edilen dairenizi kiraya verirseniz bununla alakalı üç şık var. Şimdi biz bu birinci ve ikinciyi size göstereceğim arkadaşlar. Villa için konuşuyoruz şu anda. İlk soru, siz bu villanın yüzde yüz sahibi misiniz diyor. Eşinizle birlikte aldıysanız buraya elli prosent yazarsınız. Siz bu dairenin yıl boyunca sahibi miydiniz diyor soru var. Buna evet diyorum. Eğer sahibi iseniz iki bin yirmi beşin bir Ocak'tan iki bin yirmi beş otuz bir Aralık'a kadar evet diyorum. Bu villa İsveç'te miydi diyor. Evet diyorum. Siz bunu ne kadar gün kiraya verdiniz? Bir yılsa buraya üç yüz altmış beş diyorum arkadaşlar. Burada altında bir soru kitap soru açılıyor. Bu soruya diyor ki siz bu villayı bir kişiye bir yıl boyunca mı verdiniz ya da farklı kişilere farklı dönemler boyunca mı verdiniz diye soruyor. Buraya diyelim ki biz bir kişi diyelim ve onun üzerinden gidelim. Buraya ne diyorum? Çünkü ben bir kişiye verdim, bir yıl boyunca kiralamış oldum. Siz bu evi kiralarken diyor soru, kendiniz mi kiraya verdiniz ya da bir emlakçı aracılığıyla mı kiraya verdiniz? Diyelim ki ben kendi aracılığımla kendim buldum kiraya verdim diye işaretleyelim.
Ve siz buradan ne kadar kira geliri elde ettiniz? yirmi bin lira olsa iki yüz kırk bin yazıyorum buraya arkadaşlar. Sonra räkna ut diyorum, hesapla diyorum. Bakın otomatik bize hesaplamayı yapıyor. Sizin diyor deklarationda yedi nokta üç numaralı <clears throat> Inkomstdeklarationda bunu beyan edeceksiniz. Ve sizin ödemeniz gereken vergi yirmi iki bin sekiz yüz kron arkadaşlar. Bunun en son deklara edileceği tarih dört Mayıs iki bin yirmi altı arkadaşlar. Nasıl hesaplama yaptığını burada gösteriyor. Açıp bakarsınız. Şimdi bir Bostadsrätt'ten örnek vereyim. <clears throat> Bunu Bostadsrätt yapıyorum arkadaşlar. Yani bir B R F'ten, apartman dairesinden bir lägenhet aldınız ve bunu kiraya vereceksiniz. Bunu hesaplama yapıyorum. Yine iki bin yirmi beş. Şimdi buradaki soru diyor ki avgift ne kadardı? O dairenin avgifti ne kadardı? Ben buraya yedi bin kron yazıyorum. Yine bu dairenin sahibi siz miydiniz? yüzde yüz ya da elli prosent mi? Genelde İsveç'te eşlerle birlikte alındığı için elli prosent diyorum arkadaşlar. Siz, siz yine bu dairenin bir yıl boyunca sahibi miydiniz diyor. Evet diyorum. İsveç'te miydi? Evet diyorum. Toplam kiraya tutarı ne kadar yıl boyunca? Gene iki yüz kırk bin diyorum. Şey, pardon. Kaç yıl boyun, yıl içinde kaç gün kiraya verdiniz? üç yüz altmış beş diyorum. Şimdi yine aynı soru var. Yıl içinde bir kiracıya mı verdiniz, farklı kiracılara mı verdiniz diye soru var. Bir diyelim. Bir kişiye verdik. Yani bir aileye. Siz bu evi tamamen mi kiraya verdiniz? Ya da inneboende mi olarak verdiniz? Yani başkası sizinle birlikte yaşadı mı? Biz diyelim ki tamamen verdik diyelim. Evet, ya diyorum. Kendiniz mi buldunuz kiracıyı? Emlakçı aracılığıyla buldunuz. Kendimiz buldum diyelim. Yıl içindeki toplam kira tutarı iki yüz kırk bin diyelim. Evet, räkna ut diyoruz. Evet, bakın Bostadsrättsförening'de, e, toplam on yedi bin dört yüz kron siz vergi vereceksiniz. dört Mayıs iki bin yirmi altı son tarih. Yine yedi nokta üç deklaration'daki size gelecek olan deklaration'da burada yedi nokta üçe işaretleyeceksiniz arkadaşlar. Burada da nasıl yap-, hesaplama yaptığı açıkça belli. Umarım videolar faydalı oluyordur. Bütün amacımız insanlara faydalı olmak. Videoları beğenip yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim. Hep birlikte insanlara faydalı olalım. Paylaşın arkadaşlar. İnsanlar öğrensinler. Bu daireniz İspanya'da olabilir, Yunanistan'da olabilir, Türkiye'de olabilir, farklı Almanya'da olabilir. Buradaki ülkeyi seçersiniz. Ona göre nasıl vergi vereceğinizi hesaplarsınız arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.